Merhaba sevgili balıklar, masraflarınızın artabileceği bir gündesiniz. Bazı grup, dernek çalışmaları veya arkadaşlarla ortak yapacağınız bir etkinlik için yüklü bir ödeme yapmanız bütçenizi etkileyebilir. Bunun için birkaç gün kişisel harcamalarınızdan fedakarlık etmeniz gerekebilir. Bugün 4 Kasım 2014 Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, dışa dönük girişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Enerjimiz yüksek olacağı için heves ve cesaretle girişimlerde bulunabiliriz. Ancak sabırsız ve dürtüsel hareketler ilişkilerimizi etkileyebilir. Çabuk öfkelenmemiz, ani tepkiler vermemiz mümkün. Kaza ve sakarlıklara açık olacağımız için günlük hareketlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Akrep burcundaki Güneş ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki sekstil açı hem ruh hem bedensel dayanıklılığımızı arttırırken güçlü ve mevki sahibi kişilerden yardım almamızı da kolaylaştırabilir. Amaç ve hedeflerimiz için kararlılıkla mücadele edebiliriz.